Sevgili gençler, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde fonksiyonlarla ilgili çeşitli sorular çalışması yapacağız. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. İlk sorudan başlayalım. Fx eşittir üç x eksi iki olduğuna göre fx artı üçün fx cinsinden eşiti nedir diyor. Şimdi ilk önce sevgili gençler fx artı üç fonksiyonumuzu bulalım. F fonksiyonu kendisine verilen değeri üç ile çarpıp iki ile çıkartıyor. O zaman burası üç çarpı x artı üç eksi iki. Bunu da düzenleyelim. üç x üç x artı üç kere üç dokuz, ikisi yok yedi olur. Buradan f x artı üç. Bunu da şöyle düzenleyelim. üç x eksi iki artı dokuz şeklinde yazabiliriz. Şurası dikkat edin fx'tir. Bu da fx artı dokuz olup doğru cevabımız Ceyhan'dır. İkinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda ikinci sorumuzda fx fonksiyonu verilmiş. F dört artı f'nin tersinde bir toplamı kaçtır diyor. Şimdi sevgili gençler şuradan F dördü bulalım. X gördüğünüz üzere dört yazalım. üç üzeri dört yazarsak dördün karesi on altı, eksi dört yazarsak on altı artı dört, eksi on altı artı on altı birbirini götürür. üç üzeri dört eşittir seksen bir olur. Şimdi tersinde biri bulmak demek. Buna P diyelim. P diyelim. Buradan <clears throat> F P fonksiyonunda x gördüğünüz üzere P yazacak olursak üç üzeri P kare eksi dört P artı dört eşittir birdir. Sevgili gençler, burası bir ise bu da üç üzeri sıfır demektir. Yani şurası sıfırdır. Buradan, buradan P kare eksi dört P artı dört eşittir sıfır ise burası P eksi ikinin karesidir. Burada P eksi ikinin karesi eşittir sıfır. Karesi sıfır ise kendisi sıfırdır. Dolayısıyla P ne çıkar buradan? iki çıkar. Dolayısıyla bu değerimiz seksen bir artı ikiden seksen üç olur. seksen üç. Doğru cevabımız Ceyhan'dır. Üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuzda F eşittir dört x artı bir ise F iki kaç olabilir diyor. Bakın burası doğrusal fonksiyon olduğundan dolayı fx fonksiyonumuz Ax artı b olsun. Öyle diyelim, birinci dereceden bir fonksiyon. F O F fonksiyonumuz, F O F fonksiyonumuz ise sevgili gençler kendisini x gördüğümüz yere yazacağız. Bakın a çarpı ax artı b artı b. Bu neye eşitmiş? dört x artı bir eşitmiş. Buradan a kare x artı A B artı b eşittir dört x artı bir. Şimdi bunların birbirine eşit olması için a karenin dörde eşit olması lazım. Buradan a eşittir iki, a eşittir eksi ikidir. A iki ise, bakın a iki ise a yerine iki yazacak olursak şurası bire eşit olacak. iki yazarsak üç b eşittir bir, b eşittir bir bölü üç. Eğer burada a'ya eksi iki yazacak olursak eksi b eşittir bir ise b eşittir eksi bir olur. Şimdi bizim fonksiyonumuz ne oldu? Fx fonksiyonumuz a iki yani iki x artı bir bölü üç veya fx fonksiyonumuz eksi iki x eksi bir olur. Bize f iki kaç olabilir diyor. Burada bakın şurada f iki dersek iki kere iki dört, bir bölü üç ile dört toplarsak on iki, on üç bölü üç olabilir. Veya f iki, iki yazarsak burası eksi beş yapar. Seçeneklerde sevgili gençler Adana seçeneği doğru, eksi beş olabilir. Dördüncü sorumuza bakalım. Dördüncü sorumuzda f x eksi bir fonksiyonu dört x artı yedi olarak verilmiş. Bu olduğuna göre diyor a kaçtır diyor. Şimdi buradan iki a eksi bir ile dört yer değiştirecek olursa f dört bu terslik kalkar. iki a eksi bir olur. Buradan fonksiyonumuzda bakın şurada x gördüğümüz yere ne yazalım? X eşittir beş için x'e beş yazalım. Burası f dört. beş yazacak olursak dört çarpı beş artı yedi bu da eşittir iki a eksi bir. dört kere beş yirmi, burası yirmi yedi. Eksi biri bu tarafa atalım. Artı bir eşittir iki a. yirmi sekiz yani iki a eşittir yirmi sekiz ise ikiye bölersek a eşittir on dört olur. Doğru cevabımız Ceyhan'dır. Beşinci sorumuza bakalım. Beşinci sorumuzda fx eşittir üç x bölü x artı a biçiminde verilen bir fonksiyonda tersi kendisine eşit ise a kaçtır diyor. Sevgili gençler, bunun tersini alacak olursak, ters fonksiyonunu alacak olursak şöyle diyelim. üç ile a yer ve işaret değiştirecek. Eksi ax bölü x eksi üç olur.
Bunların birbirine eşit olması demek sevgili gençler. Eksi a eşittir üç. A eşittir eksi üç olup doğru cevabımız Edirne'dir. Altıncı sorumuzda sevgili gençler f ve g fonksiyonları bu şekilde tanımlanıyor. Buna göre diyor ki F O G'da üç nokta iki, üç nokta dört değeri kaçtır diyor. Şimdi burada f fonksiyonunda sevgili gençler işleme girenlerden birinci ikinciden büyük ve eşit ise büyük olanı, e, işleme girenlerden x y'den küçük ise minimum olan yani küçük olanı alacağız. Şimdi buradan bu şu demektir. Şöyle e, F bileşke G'den, buradan G bileşke F'den üç nokta dört. Bu nedir? Bakın burada bu x bu y'dir. X y'den küçükse küçük olanı al demektir. Yani burası ne oldu şimdi? Bunun değeri üç oldu. O zaman burası F üç olur. F üçümüz bakın sıfırdan büyükse bunu kullan diyor. Bu da üçün karesi artı bir. O da eşittir. üçün karesi dokuz, bir daha on olur. Doğru cevabımız Denizli'dir. Yedinci sorumuz. Yedinci sorumuzda e, sevgili gençler fx eşittir x artı fx eksi bir veriliyor. F sıfır eşit on ise F kırk nedir diyor. Burada şöyle bir yol izleyelim sevgili gençler. Bizde F sıfır verilmişse x gördüğümüz yere bir yazalım. bir yazarsak burası F bir. bir yazarsak F sıfır olur. iki yazalım. F iki. Burası iki artı F bir olur. Bunun sürekli bu şekilde yazıldığını düşünelim. Şurası ne olacak? F kırk. F kırkı soruyor bize. O zaman burası kırk artı F otuz dokuz. Şimdi bunlar da devam ediyor bu şekilde. Bunu taraf tarafa topladığımızı düşünelim. Yani toplam şöyle topladığımızı düşünürsek bakın F birler birbirini götürür. F ikiler birbirini götürür. Şurada F otuz dokuz var. Bu da gitti. Şöyle bir durum oluştu. F kırk, F kırk eşittir bir artı iki artı nokta nokta kırk artı F, F sıfır. F sıfır. Şimdi birden kırka kadar olan sayıların toplamı. F kırk, F kırk bakın bu da kırk çarpı kırk bir bölü iki artı F sıfırda on vermişti. Artı on diyelim. Sadeleştirelim kırk ile ikiyi. Burası yirmi olur. F kırk bakın yirmi ile kırk biri çarparsak sekiz yüz yirmi yapar. Artı on. Dolayısıyla sekiz yüz otuz olarak karşımıza çıkar. Doğru cevabımız Denizli olur.
Sekizinci sorumuza bakalım. F doğrusal fonksiyonunda e, bakınız f doğrusal fonksiyonu f bir bir, tersinde beş görüntüsü iki olduğuna göre bu kaçtır diyor. F e, sevgili gençler doğrusal ise fx fonksiyonumuz ne olsun? Ax artı b olsun doğrusal olduğu için. Şuradan da f iki eşittir beştir, bunu düşünelim. iki yazalım buraya. iki a artı b eşittir beş. bir yazalım. A artı b eşittir bir. Buradan taraf tarafa çıkaracak olursak a eşittir dört, b eşittir eksi üç olur. Bizim fonksiyonumuz ne oldu? Fx fonksiyonumuz dört x eksi üç olur. Şimdi bunun değeri nedir diyor. Şimdi bak tersi var. Bunun değerine ne diyelim biz? P diyelim. Ee, eksi bir ile P yer değiştirecek olursa buradan şöyle olur. F of, F of P eşittir bir, eksi bir olur. Yani ilk önce F of'u bulacağız. Bulduğumuz değeri de biz eksi bire eşitledikten sonra bulduğumuz değer P değeri olacaktır. Buradan F of'u bulalım. F of, F of x kendisini kendisine yerine yazıyoruz. dört çarpı dört x eksi üç eksi üç. Bu da on altı x, şurası eksi üç, eksi on iki, üç daha eksi on beş eşittir eksi bir. on altı x eşittir. Bu tarafa geçerse ne olur? on dört olur. Her iki tarafı on altıya bölecek olur, sadeleştirecek olursak x eşittir yedi bölü sekiz olur. Bu da bizim aradığımız P değeri demektir sevgili gençler. Yani P eşittir, burası P oldu. Dolayısıyla doğru cevabımız Edirne olur. Dokuzuncu sorumuza bakalım. Dokuzuncu sorumuzda biraz zor gibi gözüküyor. Fakat e, şöyle yapalım. F fonksiyonumuzu şöyle düzenleyelim. F x kare artı x artı bir. Şurayı bakın sevgili gençler. Şöyle buna benzetelim. üç parantezinde x kare artı x artı bir parantezinde aldık. Bakın burada artı bir var. Dağıtacak olursak artı üç olacak. Artı bir kalması için buraya ne yapmamız lazım? iki ilave, eksi ikiyi ilave etmemiz lazım. Bakın şurası aynı oldu. Bu ne demek biliyor musunuz? Fx eşittir üç x eksi iki demektir. Dolayısıyla şimdi f bir değeri nedir? Buradan f bir eşittir bir yazarsak bir olur. Şurada bakın bir yazarsak bir olur. Tersinde üçün görüntüsü demek. Fonksiyonun kendisini üçe eşitleyin demektir bu. Yani e, üç x eksi iki eşittir üç ise şurası iki. Buradan üç x eşittir beş, x eşittir beş bölü üç. Yani bir artı beş bölü üç değerini bulacağız. üç kere bir üç, sekiz, beş daha sekiz bölü üç olup doğru cevabımız sekiz bölü üç. Doğru cevabımız Denizli olur. onuncu soruya bakalım. onuncu soru karışık gibi gözüküyor sevgili gençler. Dikkat edelim. X eksi bir bölü x artı üç. Şurası bakın bunun çarpmaya göre tersinin kaç katı? iki katı. Burada kendisi bakın. O zaman biz fx fonksiyonumuzu şöyle yazabilir miyiz? Kendisine verilen değeri çarpmaya göre tersine alıyor. iki ile çarpıyor bunu. Yani iki bölü x artı kendisi. Bakın x eksi bir bölü x artı üç. Bunu da sevgili gençler toplayacak olursak ne olur burası? X kare artı iki bölü x olur. Doğru cevabımız Adana'dır. on birinci sorumuza bakalım. on birinci sorumuzda, on birinci sorumuzda F sekiz sekiz verilmiş. F bir nedir diyor. Şimdi şu ifadeyi şuradan şöyle yazalım. N çarpı F N artı bir eşittir F N de şeklinde düzenleyelim. bir soruyor. sekizi e, bakın birden sekize kadar gidelim buradan. bir yazalım buraya. Buraya bir yazarsam bir çarpı F iki eşittir F bir olur. iki yazarsam F üç eşittir F iki olur. Bunu devam ettirdiğimi düşünelim. Nereye kadar? sekize kadar. F yani sekiz, sekiz çarpı F e, burası e, yedi yazacağız. Buraya yedi yazacağız. Özür. yedi yazarsak burası sekiz olur. yedi yazarsak burası F yedi olur. Şimdi bana F biri soruyor. Taraf tarafa çarptığımızı düşünelim bunların. Taraf tarafa şurası yedi. Çarparsak bakın bunlar ne yapacak? Birbirlerini götüreceklerdir. Şuradaki yedi ile de şuradaki F yedi birbirini götürecek. Şu pozisyonu aldı sevgili gençler. bir, iki, nokta nokta yediye kadar çarpım F sekiz eşittir F bir oldu. Şurası birden yediye kadar sayılan çarpımı. F sekiz de sekiz verilmiş. Dolayısıyla bir, iki, üç nokta nokta yedi çarpı sekiz eşittir F bir. Burası da sevgili gençler ne olur? birden sekize kadar olan sayıların çarpımı sekiz faktörü olup F bir eşit sekiz bulunur. Doğru cevabımız Ceyhan'dır.
on ikinci sorumuz f fonksiyonumuz reel sayılardan reel sayılara verilmiş. F fonksiyonun ters fonksiyonu bu noktadan geçtiğine göre m kaçtır diyor. Bu şu demektir. Tersinde e, beşin görüntüsü eksi birdir. Düzünde ne olacaktır? Yani f eksi bir eşit beştir. Şimdi x gördüğümüz yere şu fonksiyonda x gördüğümüz yere eksi bir yazalım. O zaman eksi iki artı üç m eksi beş eşittir beş olur. Buradan üç m eksi yedi eşittir beş. üç m eşittir on iki ise her iki tarafı üçe bölelim. M eşittir dört olur. Doğru cevabımız Denizli'dir. on üçüncü sorumuza bakalım. on üçüncü sorumuzda yine bakın burada güzel bir soru var. F sıfır bir olarak verilmiş. F sekiz nedir diye soruluyor. Şimdi şuradan e, x yerine sıfır yazacak, yazacak olursak burası F bir eşittir e, F sıfır çarpı iki üzeri sıfır. F iki F bir F bir çarpı iki üzeri bir. Dolayısıyla F sekize kadar gittiğimizi düşünelim. Burası F, burası sekiz oldu. Burası ne olacak? Burası F yedi olur. Burası da iki üzeri, bakın bir, bir, burası da yedi oldu. Şimdi burada taraf tarafa çarptığımızı düşünelim. Taraf tarafa çarpalım. Şunlar birbirlerini e, ne yapacak? Birbirini götürecektir. İkiler buradan gidecek. Burada da yedi var. En son şu kaldı. F sekiz eşittir F sıfır çarpı iki üzeri sıfır, iki üzeri bir, iki üzeri yedidir. Buradan tabanları aynı. Üstler toplanır. Şurada bakın sevgili gençler. Burası zaten bir verilmiş. iki üzeri birden yediye kadar olan sayıların toplamı yedi çarpı sekiz bölü iki. Bu da iki üzeri, bunu sadeleştirelim dört. dört kere yedi yirmi sekiz. Yani bizim aradığımız F sekiz iki üzeri yirmi sekiz olup doğru cevabımız Edirne'dir. on dördüncü sorumuza bakalım. on dördüncü sorumuzda F fonksiyonu bu şekilde verilmiş. Tanım kümesi. Sevgili gençler, şu bir bölü üç daima a bölü ikidir. Yani şurada a bölü ikidir. Eksi bir bölü dört de paydayı sıfır yapan değerdir. Yani burayı sıfır yapan x değeridir bu. Bunu sıfır yapan değer nedir? X eşittir b bölü iki. Bu da neymiş? Eksi bir bölü dörtmüş. Dolayısıyla a bölü iki eşittir bir bölü üç. A buradan iki bölü üç çıkar. Efendim b bölü b bölü iki eşittir eksi bir bölü dört ise b eşittir eksi bir bölü iki olur.
A ile B'nin nesini soruyor bize? Çarpımını soruyor. Dolayısıyla A çarpı B eşittir bir bölü üç çarpı eksi bir bölü iki çarparsak eksi bir bölü e, ne yapar? Eksi bir bölü iki. Ya pardon, şurası iki bölü üç olacaktı. iki bölü üç şurası. Şunlar sadeleşir. Eksi bir bölü üç olup doğru cevabımız Bursa olur. on beşinci sorumuza bakalım. on beşinci sorumuzda sevgili gençler, on beşinci sorumuzda G O F verilmiş, G X verilmiş. Buna F üçtedir diyor. Şimdi buradan bunun anlamı şudur. F G X eşittir üç x eksi yedi. G'nin değerini yerine yazalım şuraya. Bu durumda ne oldu? F iki x artı bir eşittir üç x eksi yedi. Buranın ne olması istiyoruz? üç olması istiyoruz. O zaman x'e ne vereceğiz? bir vereceğiz. Buradan F üç bir verirsek üç eksi yediden o da eşittir. Eksi dört olur. Doğru cevabımız Adana'dır. on altıncı sorumuz sevgili gençler, on altıncı sorumuz. F fonksiyonu verilmiş. Buradan F O K verilmiş. G iki bin bir nedir diye soruyor bize. Şimdi şu ifadeden bunu şöyle yazabiliriz. G X eşittir yirmi yedi üzeri dört tane G X eksi üç eşittir seksen bir yazabiliriz buradan. Bunu üçün kuvveti şeklinde yazacak olursak burası üçün üçüncü kuvvetinden burayı üç ile çarpalım. on iki G X eksi dokuz. Burası da üçün dördüncü kuvveti üç üzeri dört. Tabanlar aynı olduğundan dolayı üstler ne olacak? Birbirine eşit olacaktır. on iki tane G X eşittir. Bunu bu tarafa atacak olursak on üç. Buradan G X'imiz on üç bölü on iki olarak karşımıza çıkar. Dikkat edin, burada G fonksiyonumuz sabit bir fonksiyondur. G iki bin bir ne olacaktır? on üç bölü on iki olur. Doğru cevabımız Denizli'dir. on yedinci sorumuz. on yedinci sorumuzda e, parçalı fonksiyon verilmiş. F O F'ta iki nedir diyor. Şimdi şuradan sevgili gençler bu şu demektir. F iki. Burada bakın x'e verilen değer ikiden büyükse beştir. Yani burası F kaç olacak? beş olacak. E, F beş bakın x beş büyük iki olduğundan olup yine bu nedir? beşe eşittir. Yani doğru cevabımız Ceyhan olur.
on sekizinci sorumuza bakalım. on sekizinci sorumuzda fonksiyonun tanım kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Sevgili gençler, paydayı sıfır yapan x eşittir üç, o da sıfır ise x üç olamaz. Olamaz. X üç olamaz. Bunu almayacağız. Ayrıca kareköklerin dereceleri çift olduğundan dolayı sekiz eksi x büyük eşit sıfır. Buradan x küçük eşit sekiz. Benzer şekilde x eksi bir büyük eşit sıfır. E, x büyük eşit bir olur. Bu ikisini birleştirecek olursak sevgili gençler olmalı. Sıfır yapan değerler ne yapıyoruz? Çıkartıyoruz. Yani sıfırdan e, şöyle diyelim. X'in bulunduğu değer e, birden büyük x küçük eşit sekiz olacak. Fakat bu aralıkta üç olduğu için üç de olamayacaktır. Bizim tanım kümemiz ne olacak? bir, sekiz kapalı aralığından üç ne yapılacak? Çıkartılacak. Buradan dolayısıyla doğru cevabımız ne olacaktır? Edirne olur. on dokuzuncu sorumuz reel sayılardan reel sayılara tanımlı f ve g fonksiyonları için e, verilmiş bu şekilde. G üç nedir diyor. Şimdi şöyle diyelim buradan. G'nin tersinde fx eşittir x artı iki. Fx ile x artı iki yer değiştirecek olur ise bu terslik kalkacaktır. G x artı iki eşittir f x'tir. Şimdi bana neyi soruyor buradan? G üçü soruyor. O zaman x gördüğüm yere bir yazacak olursam G üç eşittir F bir'dir. F bir de buradan sevgili gençler F bir eşittir üç çarpı bir eksi birden iki olur. Dolayısıyla G üç değerimiz iki olarak karşımıza çıkar. Doğru cevabımız Adana'dır. Bu dersimizin son sorusuna bakalım. Tanım kümesi verilmiş. Buradan fonksiyonun tersi nedir diyor. Şimdi sevgili gençler buradan fonksiyonun kendisini bulalım. iki x eksi üç tane fx. Şunu bu tarafa attığımızı düşünelim. X eksi geçecek burası. Fx eşittir bir olur. Şu ifadeyi, şu ifadeyi şöyle fx parantezine alalım. Bunu da bu tarafa atalım. E, hatta şöyle olur. Fx parantezinde Ee, eksi x eksi üç eşittir bir eksi iki x. Buradan fx'imiz eşittir. Bunu da şöyle düzenleyelim. Eksi iki x artı bir eksi x eksi üçtür. Normalde fx fonksiyonumuz bu. Ama bizden tersini soruyor. Dolayısıyla bu fonksiyonumuzun tersi alınırken eksi iki ile eksi üç yer ve işaret değiştirecek. Dolayısıyla eksi üç yer işaret değiştirirse üç x artı bir, eksi iki yer değiştirerek buraya geçecek. Eksi x artı iki olur. Doğru cevabımız bakalım hangisi? Bursa seçeneği doğrudur. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.